Evet arkadaşlar, aracımız Q8. Yağ bakım yapacağız. Kadir Usta bize önce bakım yapmadan önce aracı bakım moduna almamız gerektiğini.
Aracı lifte kaldırmadan önce, bu araç eğirli bir araç.
Evet.
Süspansiyonları var eğirli. Lifte kaldırırsak süspansiyon patlar. O yüzden patlamaması için buradan ayarımızı yapıyoruz. Evet.
Evet.
Şimdi ekrana gelelim.
Göstereyim.
<clears throat> Ekrandan F tuşuna basıyoruz. Şöyle. Araca giriyoruz. Ve araçta merkezi kilit, garaj kapısı açısı, lastik basınç koyu, yağ seviyesi, servis aralığı. Şurada hava yağ teker değiştirme yazıyor. Buna tıklıyoruz. Aracı kaldırıp yani işte tekerini falan sökebiliyoruz yani. Araç kaldırmak için kullanılan bakım önerisi bu. Servisinde servis aralığı diyoruz. Sıfırlaya tıklıyoruz. Evet, şimdi sıfırla diyoruz. Servis sıfırlandı. Aşağıda kontrol süresi geçmiş 3100 kilometre diyor. Onu da cihazımızdan yapıyoruz. Yağ seviyesi burada. Buradan gösteriyor. Evet. Bakımını yaptık. Max gözüküyor yağ. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Audi Q8.